Hepinize merhabalar. Y K S tercih dönemi yaklaşırken mezun olduğum üniversite ile ilgili bir video çekmek istedim. Böylelikle aklınızdaki soruları giderebilmiş olurum. Tabii ki de başka sorularınız olsa da Instagram adresime veya yorumlar yazabilirsiniz. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. İlk başta bu üniversite ve şehirle alakalı yorumlarımı, sonrasında okuduğum bölümle ilgili yorumlarımı yapacağım. Şimdi videoya geçelim. Osmaniye'nin en sevdiğim yanlardan biri çok ucuz olmasıydı. Ulaşım olsun, orada satılan yiyecekler, içecekler olsun, çay, tavuk döner olsun. Bunların hepsi diğer şehirlere göre çok ucuz bir fiyatta kalıyor. Mesela şu an Bursa'da yaşıyorum. Bir tavuk döner iki yüz elli üç yüz lirayken Osmaniye'de bir tavuk döner yüz T L'ye satılıyor. Üstelik bu normal bir fiyat. Orada satılan çoğu tavuk dönerci de aynı fiyat geçiyor. Yani ortalamanın altı bir yerde yüz T L değil, standart fiyatı yüz T L. Üniversite Fakıuşağı'nda oluyor, yani merkezden biraz uzakta ama buna rağmen çevresinde yeteri kadar kırtasiye, spor salonu, yiyecek içecek yerleri, marketler, bunlar yeterince var. Bu yüzden bunların yokluğunu çekmezsiniz. İklim açısından diğer şehirlere göre sıcak kalan bir şehir. Bazen de ani hava değişimleri oluyor. Ani yağmurlar başlayabiliyor. Ayrıca da havası biraz tozlu ama ben genel olarak havasını seviyorum. Özellikle sıcağı seven bir insansanız tam orası size göre. Şehirde bir tane A V M bulunuyor. Bu da üniversiteden yürüyerek yaklaşık otuz otuz beş dakikalık bir sürede, minibüs olarak da yaklaşık on beş dakikalık bir sürede. A V M küçük bir yer, genel olarak standart bir A V M. Yalnız Osmaniye diğer şehirlere göre sosyal yönden eksik kalıyor. Fazla gezilecek bir yer yok. Ha, giderseniz size Seyir Tepesi'ne gitmenizi tavsiye ederim. Orası çok güzel, cidden manzarası da çok güzel. Osmaniye genel olarak çok sakin bir şehir diğer şehirlere kıyasla. Eğer ki kafa dinlemek istiyorsanız, kalabalığı sevmiyorsanız çok seveceğiniz bir yer ama eğer ki sosyalleşmek, gezmek, tozmak istiyorsanız bu yönlerden biraz eksikliğini çekeceksiniz. Ulaşıma gelecek olursak minibüsler genellikle yeterli, sadece şu vakitlerde sıkıntı olabiliyor. Bir, sabahları ders saatlerinde millet çoğunlukla geç kalktığı için derslerine geç kalmamak için direkt minibüse başvuruyorlar ve bazen yetersiz kalabiliyor. Ya da dönem bittiği zaman millet eve gideceği zaman otogara gitme kısmında sıkıntı oluyor. Yani minibüsler dolu oluyor, bazen yetersiz kalıyor. Ama gündelik hayatta minibüslerle ilgili herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz. İnsanlara gelecek olsak iyisini de gördüm, kötüsünü de gördüm. Gece geç saatleri çıkma konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. En azından bulunduğum Fakıuşağı kısmı için konuşuyorum. Genel olarak güvenli bir yer diyebiliriz. Özellikle bu Osmaniye'nin en çok sevdiğim yanlardan birisi de yurtla üniversitenin çok yakın olmasıydı. Benim konuştuğum zaman diliminde bir tane erkek yurdu vardı, bir tanesi de tam yeni yapıldı. Benim bulunduğum erkek yurdu üniversiteye bir dakikalık mesafedeydi. Böylelikle de ne yol parası ne de zaman kaybı oluyordu. Kız yurdu sayısına gelecek olsak İki adet kız yurdumuz var. Birisi eski, birisi yeni. İkisi de yan yana bulunuyor. Yürüyerek üniversiteye on beş dakikalık bir mesafede bulunuyorlar. Eğer ki minibüse de binerseniz tabii ki de daha hızlı ulaşırsınız. İnsanların genellikle minibüsü tercih etmesinin sebebi de biraz daha yokuş yukarı olmasaydı. A, tabii ki de artık yeni bir tane daha erkek yurdu yapıldı ve bu yeni yurt çok kapsamlı. Bu yüzden benim bulunduğum erkek yurdunu kız yurduna çevirip tüm erkekleri yeni yurda alma ihtimalleri de var. Yeni erkek yurdunun konumu da kız yurdunun karşısında olacak. Üniversiteye on beş yirmi dakikalık bir mesafede olacak. Yürüme mesafesinden bahsediyorum. Yani ulaşım açısından yürümeyi de seviyorsanız çok bir sıkıntı çekeceğinizi ben düşünmüyorum şahsen. Yurda gelecek olursak ortalama bir yurt. Normalde odalar dört kişilikti. Depremden sonra odaları altı kişiye çıkarıldı. Tabii ki de yeni bir yurt yapıldığı için buna göre değişimler de olabilir. Yani bazı odalardaki sayıları altıdan dörde düşürüp o fazladan iki yatağı diğer yurda da getirebilirler. Bilmiyorum, ben sadece kendi mezun olduğum yıla göre konuşuyorum. Ha, ortalama bir K Y K yurdu, yani konular açısından da ama şanslı oluyorsunuz. Bunu açıkçası söylemem gerek. Kampüsüne gelecek olsak kampüsü şehre göre çok güzel bir yer. Özellikle yeşilliği seviyorsanız gayet güzel, yeşillendirmesi bence çok iyi. Oturacak banklar var, çardaklar var. Genel olarak ben çoğunlukla vaktimi kampüste geçirdim çünkü cidden kampüsü güzel. Kampüs çok da büyük değil. Bir ucundan bir ucuna yürüyerek on beş yirmi dakikada ulaşabiliyorsunuz. Bulunduğum son seneyle birlikte artık içine minibüsler de girebiliyor. Özellikle bu fakültesi üniversitenin yukarı tarafında kalanlar için baya bir avantajlı oldu. Fakültene gelecek olsak ben mühendislik fakültesindeydim. Sonrasında bu mühendislik ve doğa bilimleri fakültesi oldu. Doğu ve batı girişi olmak üzere iki adet girişi bulunuyor. Sonrasında iktisat fakültemiz var mühendislik fakültesinin karşısında. Mühendislik fakültesinin aşağısında kütüphane, onun da aşağısında da sağlık bilimleri fakültesi bulunuyor. Ayrıca bir tane de meslek yüksek okulumuz var. O üniversitenin alt girişinde, yani ana girişine yakın. Bu bahsettiğim mühendislik fakültesi de üniversitenin üst girişine yakın, yani erkek yurdunun olduğu tarafa. M Y O binası yıkılmıştı Maraş depreminden dolayı ama onu da yeniden rezerve ettiler. Şu anda da kullanılıyor. Üniversitemizde tıp ve hukuk gibi bölümlerde yok, bunu söylemeliyim. Fakülteler yeni mi eski mi konusuna gelecek olsak ben kendi fakültem için konuşacağım. Maalesef fakülte eski, yağmur yağdığı zaman çatının veya bazı yerlerden sızıntılar oluyordu. Ayrıca bazen hava çok sıcak oluyordu. kırk derece veya kırk derecede geçtiği halde bazı sınıfların kliması çalışmıyordu. Her fakültenin de kantin bulunuyor. Bizim mühendislik fakültesinde kantin vardı, özellikle zemin katta. Yani ortalama bir fakülte diyebiliriz. Evet, cidden kampüsü güzel ama bana sorarsanız fakülteleri yetersiz, özellikle mühendislik fakültesi için. Kütüphanemize gelecek olursak yedi yirmi dört var zemin katta. Bu katta toplu çalışma alanları ve bireysel çalışma alanları var. Bazı masalarda priz bulunuyor, bazı masalarda da bulunmuyor. Genel olarak güzel bir yer. Kantin de bulunuyor.
yedi yirmi dört katında ama yedi yirmi dört kantin açık değil. Genel olarak yedi yirmi dört çok kalabalık olmuyor. Zaten bizim kütüphanemiz üç katta oluşuyor. Zemin kat dışında iki tane de katımız daha var. Bu üst katlar tabii ki de sabah sekiz akşam on arası açık. Hafta sonları kapalı. Bu üst katlarda yine aynı şekilde toplu ve bireysel çalışma odaları var ve burada prizm masalarda bulunuyor ayrıca. Zemin kata göre farkı şu, bazı kilitli odalar var, yani anahtarlı, öğrenci kartını verip anahtarınızı alıp belirli bir sürene girdiğiniz odalar oluyor. Bu odalarda beyaz tahta bulunuyor, yani sınavlar yaklaşmışken işinizi görebilecek yerler. Ayrıca kütüphanede toplu konuşma alanları, satranç gibi oynayabileceğiniz bazı aktivite alanları da bulunuyor. Genel olarak kütüphane hakkındaki görüşümü sorarsanız benim okuduğum son dönemdeki sık sık giden interneti saymazsak işinizi görecek bir kütüphane, sadece sınav haftalar yetersiz oluyor. Sınav haftalarda zaten üst katları hafta sonlarda açıyorlar. Normalde hafta sonları üst katları açık değil ama açıyorlar. Genel olarak kampüs ve kütüphaneden ben memnundum. Ayrıca kütüphanenin bahçesinde seviyorum, yeteri kadar oturma alan var. Sosyalleşmeniz için de en güzel yerlerden birisi. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben hatta farklı bölümlerden edindiğim çoğu arkadaşıma kütüphane vesilesiyle tanıştım. Spor kısmına gelecek olursak üniversitemizde bir adet büyük futbol sahası bulunuyor. Bir adet de küçük futbol sahası bulunuyor. Büyük halı sahada oynamadım, küçük halı sahada oynadım. Genellikle yediye yedi oynuyorduk. Bir saatlik kişi başı on beş T L falan geliyordu. Abonelik hizmeti de var. Yani her hafta belirlenen bir saatte kendi arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bu güzel bir hizmet. Herkese açık bir tane voleybol sahası var, basketbol sahası var. Büyük halı sahada ayrıca isterseniz kiralayabiliyorsunuz. Tabii ki de daha çok arkadaşınızın olması lazım. Büyük halı sahada da yılda bir yapılan fakülteler arası futbol turnuvaları da oluyor. Ayrıca bu özellikle sıcak bir şehir olduğu için çok güzel bir avantaj, yüzme salonu var. Yüzme salonunda fiyatı en son benim gittiğim zamanlarda bir saati yirmi beş ya da elli liraydı. Gayet de güzeldi. İşinizi spor açısından görebilecek güzel bir üniversite Osmaniye şartlarına kıyasla. Ayrıca üniversitemizin yürüyüş yolu da bulunuyor. Bu yürüyüş yolu yaklaşık bir buçuk kilometre. Yani üniversiteyi ben şahsen yeterli buldum. Hatta buralarda bir yere kendi spor sürecimde video olarak çekmiştim. Bırakırım, isteyenleriniz daha sonra izleyebilirsiniz. Sosyal etkinlikler kısmına gelecek olursak hiç yapılmıyor da diyemem, çok da yapılıyor diyemem. Özellikle güz döneminde kulüp etkinlikleri oluyordu. Bahar döneminde ise üniversitemiz konserler, Color Fest, karaoke bu tür etkinlikler de düzenliyordu. Bazen bazı kulüpler de kendileri ayrıca birilerini getirip etkinlikler düzenliyordu. Etkinlik açısından eğer ki çok da araçta değilseniz gayet işinizi görecek sayıda etkinlikler oluyor. Tabii ki de bu bazen size yetersiz gelebilir. Benim için yeteri sayıdaydı. Değişiklik açısından güzel oluyordu. Gençlik Merkezi ve de yemekhaneye gelecek olursak, Gençlik Merkezi çok da büyük bir yer değil ama yine de oturacak yerleri var. Bedava çay veriyorlar, yanında şeker yok. Bunu da söylemek istedim nedense. Yemekhaneye gelecek olursak, yemekhanesi gayet güzel, yirmi T L, diğer üniversitelerle aynı. Hafta içi her öğlen çıkıyor. Yemekhanenin güzel tarafı da şu, web sitesi var. Web sitesinde hangi gün hangi yemeğin çıkacağı söyleniyor. Eğer ki sevmediğiniz yemek o gün çıkmayacaksa rezervasyon yaptırmazsanız, çıkacaksa da rezervasyon yaptırırsınız. Rezervasyonu en erken bir gün önceden yaptırmanız lazım. Farz edelim ki rezervasyon yaptırmayı da unuttunuz. Belirli bir sayıda fiş satılıyor. O gün fişinizi alarak yemeğinizi yiyebilirsiniz. Tabii ki de bazen de fiş kalmıyor. Bu yüzden rezervasyon yaptırmaya dikkat edin.
Kendi bölümümü tanıtmaya gelecek olursam diğer üniversiteler genellikle aynı. İlgili hocalar da var, ilgisiz hocalar da var. Bazı hocalar yoklama alıyor, bazıları almıyor. Eğer ki kendinizi cidden geliştirmeye istekli, disiplinli birisi değilseniz maalesef çok bir şey orada öğrenemezsiniz. Yani üniversitenin size çok bir şey katacağını beklemeyin. Tabii ki de beklentiniz de sıfırda olmasın. Birkaç tane hocamız sizlerle gayet ilgileniyor güzel bir şekilde. Eğitim dili de Türkçe oluyor. Tabii ki de isterseniz gönüllü olarak da hazırlık okuyabilirsiniz. Ben hazırlık okumadan direkt Türkçe bir şekilde okudum. Dersten geçme konusuna gelecek olursak barajımız kırk, yani koşullu geçme barajı açısından diyeyim. Bazı hocalar da çan eğrisi yapabiliyor. Çan eğrisi de şu manaya geliyor. Normalde o dersten mesela geçme barajı kırk, bu standarttır. Öğrencilerin notuna göre bu baraj değişebiliyor. otuza da otuz beşe de geçebiliyorsunuz. Finalde baraj yok. Yani örnek veriyorum, standart olarak vize yüzde kırk, final yüzde altmış etkiler. Vizeden yüz aldığın zaman zaten yüzde kırkı kırk puan oldu. Direkt geçmiş sayılıyorsunuz. Yani finalden bir alsanız bile geçmiş oluyorsunuz. Diğer üniversiteler gibi finalde kırk elli barajı yok. Tabii ki de çan eğrisi hocanın kendi inisiyatifine kalmış, her hoca yapmıyor. Biraz önce dediğim yüzde kırk yüzde altmış muhabbetine gelirsek bazı hocalar bu notlandırmanın içine quiz veya ödev ekleyip bu notlandırmanın yüzdeliğini değiştirebiliyor. Laboratuvarlarına gelecek olursak kendi şahsi bilgisayarınız olmasını özellikle tavsiye ederim yazılım dersleri için. Çünkü laboratuvarlar yeterli değildi. Son zamanlarda yeni bir tane laboratuvar yaptılar. Ama bu laboratuvarlara istediğiniz vakitte girip çıkamıyorsunuz. Hatta perdesi bile yoktu. Bir iki sene boyunca yeni laboratuvarımıza perde gelmedi. Elektrik laboratuvarına gelecek olursak ben yeterli buluyordum. Zaten yazılım mühendisi olduğun için fazla bir elektrik laboratuvarıyla işiniz yok. Oranın imkanlar sizin işinizi görüyor. Bölüm yazılım mı donanım mı diye ağırlıklı olacak diye sorarsanız yazılım ağırlıklı. Donanım sadece teorik dersler üstünde oluyor. Seçmeli dersler konusuna gelirsek seçmeli dersler üçüncü sınıftan itibaren başlıyor. Maalesef birinci ve ikinci sınıfta seçmeli dersimiz yok. Bu bence bir eksi. Proje ve staj kısmına gelecek olursak bazı hocalar özellikle siz dördüncü sınıftayken sınav notlarınızı yaptığınız projelere göre verebiliyor. Ayrıca üçüncü sınıfın ikinci dönemi ve de dördüncü sınıfın birinci döneminde TÜBİTAK projeniz var. Yani kendiniz bir fikir düşünüyorsunuz ve bu projeyi TÜBİTAK'a gönderip hayata geçiriyorsunuz. TÜBİTAK'tan onay alsın veya almasın. Benim de hatta TÜBİTAK'tan onaylı bir projem vardı. Disleksi rahatsızlığı olan çocuklar için Unity'den mobil uygulama yaptım. Bu açıdan güzel, üniversitemiz proje yapmaya teşvik ediyor. Hatta eğer ki TÜBİTAK'tan da onay alırsa bu sizin için güzel bir artı oluyor. Staj kısmına gelecek olsak maalesef üniversite staj konusunda pek de destek sağlamıyor. Tabii ki de üniversitede staj yapma imkanınız var ama sadece bilgi işlem, orayı da son çareniz olarak öneririm. Kendi bölümüm için konuşacak olursam iki tane zorunlu stajınız var. Birinci stajınız yirmi iş günü, ikinci stajınız da yirmi iş günü oluyor. Biri en erken ikinci sınıfın yaz tatilinde, diğeri de en erken üçüncü sınıfın yaz tatilinde yapabiliyorsunuz ama tabii ki de bunları geciktirebilirsiniz. Bazı arkadaşlarım iki tanesini de üçüncü sınıfın yaz tatilinde yaptı ya da dördüncü sınıfın yaz tatilinde yaptı. Yani eğer ki ilk başta staj bulamazsanız modunuzu düşürmeyin.
Üniversiteyi tekrar yazar mıydım? Bu tabii ki de bakış açısına göre çok değişiklik gösteren bir şey. Ama tanıdığım birkaç hocamdan ve arkadaşlarımdan dolayı yazdığıma hiç pişman değilim. Tabii ki de küçük bir şehir olduğu için bu yönden çok dezavantajlı olacaksınız. Gerek staj gerek diğer şeyler olsun. Ama ben genel olarak yani on üzerinden beş ya da altı veririm. Video buraya kadar da dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen sorularınız olsa yorumlara veya Instagram adresimi yazın. Size seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok dikkat edin.